Selam arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra hepimizin çok sevmediği kameramanı Serhat'la yine bir ayaküstü çekimine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs> Hoş buldum.
Niye bu kadar sevilmeyen, sevilen bir adam, neredeydin? Niye yoksun?
Biraz inzivaya çekildim ya.
Yine yangınlar. Ama burada böyle tam böyle şarkı klibi çekme şeyim var ha böyle. Hani şu Almanya'da böyle Türkiye havası yaratmak isteyenler vardı ya hani.
Ama çok güzel duruyor.
Gurbet yola.
Bu arada Barış çekti ya ben yokken. Lan adama hiç bir tane kötü yorum gelmemiş ya.
He. Okuma adam <laughs> diler yani. Okumuş adam.
Okumuş kadın hayatı diyemedi. İncinmişsin dedi.
Evet.
<laughs> Hayatını işler diyemedi.
Okumuş adam farklı oluyor abi. Ben...
İncinmişsin dedi. Bilmiyorum, alakası yok. Birkaç kişi şeye yazdı. Barış'ın Türkçesini falan da eleştirdi.
Barış'ın Türkçesi gayet iyi ya.
Bu arada Instagram'da var ya bazı insanlar var Serhat. Bana ya, toplam böyle 6 ay içinde 5 mesaj yazmış. Hep düzeltme. Ya bu nasıl bir Türkçe? İşte sonra bir şey daha yazmış. Bugün de Antep deyince Gaziantep yapmış böyle 10-15 tane şeyle böyle. Ne işareti o?
Ünlem, ünlem.
Ausrufezeichen, he, ünlemle böyle. Yani sadece düzeltme üzerine duruyor orada yani.
An
Adam beni sevmiyor ama takip ediyor gibi hissediyorum yani.
Antep'e Gazi unvanı veriliyor.
<laughs> Yani tamam hani böyle tam Gaziantep o Gazi unvanını kolay almadı ama işte bazen işte insan konuşurken Antep diyor yani. Urfa diyor yani.
Ya buna Antepliler de Antep.
O zaman şeye demesin.
Ben de Antep derim.
O zaman Şanlıurfa kebabı desin o zaman. Onu öyle görem o zaman.
<laughs> Görelim abi.
Bana bir Şanlıurfa kebabı desin.
Niye sinirlendin abi?
Şanlıurfa kebabı desin. Ama yani yapmayın arkadaşlar. Yani biz şey değiliz. Ben İngiliz değilim. Yani ben düşman değilim. Antep demişim ne olmuş yani? Üşüdüm lan.
Şey,
Arkadaşlar soğuk.
soğuk bir de nehir buz tutmuş ha. Nehir mi göl mü bu?
Ben neyi merak ediyorum değil mi? Nehir buz tutmuş. Niye sence?
Soğuk.
Ya işte senin bu mantıklı açıklamalarını özlemişim ya.
Buz mu tutmuş? <laughs>
Yani düşünsene bura bu kadar soğuksa acaba ay ne kadar soğuk?
Alper Gezeravcı.
Heh.
<laughs> Alper miydi?
Konuya nasıl geldi? Acaba ay soğuk mu?
Alper miydi ismi? Yanlış söylemedim diyeyim.
Alper abi he. Alper abi aya çıktı.
Çıktı. Ama şeymiş yani bilmiyorum ne kadar doğru da.
Aa, öyle çık.
Özel bir şeyle, şirketle SpaceX galiba.
He. He.
55 milyon milyar mı? Milyon dolar diyor.
Beğenmiyor muyuz?
Yani kimden çıktı önemli bu paranın. Ben beğeniyorum çıksın Ay'a da.
<laughs> Yok çünkü hani biz Türk toplumunda böyle bir şeyi beğenmiyorlar ya hani.
Yani vergiden çıktıysa hoş değil yani.
Aya çıkmış ama yani o da öyle hani Amerikanlar gibi çıkmıyor.
Ya.
La oğlum adam aya çıkıyor yani. <laughs> Bir kere kışın çıkılmaması lazım.
Ama şey çok güzeldi. İlk giriş cümlesini yani uzaydaki
Tabii ki la. İstikbal göklerdedir, çok güzel bir şey. Ya büyük bir gururdur ya sonuçta. Sana bir şey söyleyeyim. Dün bir fotoğraf gördüm Serhat. Fotoğrafta böyle ben de bu arada gece izledim çıkışını.
Hı hı.
Ben de canlı izledim evet ve heyecanlandım da.
Canlı mı?
Fotoğraf gördüm. Böyle bir ev. Bunu fotoğrafı buraya ekleyeceğim. Böyle bir evde böyle 10-15 kişi oturmuş onun aya çıkmasına bakıyorlar böyle. Dedim ki biz Türklerde şöyle bir şey var. Birlik olunca çok güzeliz. Bizde şöyle bir şey, şöyle bir gerçek de var. Şimdi ben ay hakkında yani o şeyler hakkında pek konuşamam yani. Ne diyebilirim ki? Ama benim gördüğüm şu bizim toplumda.
Biz aşırı duygusal bir toplumuz. Mesela Almanlar veya Amerikanlar falan bizden çok daha profesyonel, biz daha duygusalız. Ben inanmıyorum ki Almanlar bir evde toplanıp bir Alman çıkışını izleyeceğine inanmıyorum yani.
Ya şey biraz da bunun etkisi bence ilk Türk olması. Uzaya çıkan ya da Ay'a çıkan nerede?
Doğru doğru yani tabii güzel bir şey. Yani duygusal olmam.
Ama çok böyle havalı yani. Bana imkan verirse kesin çıkarım.
<coughs> Sana imkan verse nereye çıkayım lan sen? Hadi gel çık değil ki, bunun ne hazırlıkları var biliyor musun? Sanki biliyorum ya hazırlıkları.
<laughs> Ne var?
Bunun için önce bir... <laughs> Sen önce şu tarafta bir 8 tur koşman lazım.
<laughs>
Günlük burada bir sabah 5'te kalkıp burada turlar koşman lazım ki aya hazırlanman lazım.
Anlat bir şeyler ya.
Yani yok o değil de tabii çok kolay bir şey olmaması lazım. Çıkmadım ama
Galiba böyle basınçla ilgili, oksijen kaynağı ile ilgili çalışmaları var.
<laughs> vallahi çok iyi bilmiyorum arkadaş.
Önceden böyle bir kapsüle falan koyuyorlar. Ben bunu uzak.
Yani uzak. Yani biraz uzak.
Kaç gün sürüyor ya?
Öyle bir soru sordun ki şimdi linç yiyeceğiz ha. Nereden bileyim kaç gün sürüyor, kaç kere çıktım ben? Hiç çıkmadığım için bilmiyorum.
Çıksaydım bilirdin ama.
Çıksaydım bilirdim, hani gitmiş olurdum en azından. Abi Ay'a nasıl gidebilirim? Ona şimdi Instagram'da acaba öyle mi yazıyorlar?
<laughs> Vize vermiyorlar kardeşim.
Hani bize Almanya'ya nasıl gelirim diye yazıyorlar.
Randevu alamıyorsun.
Burası sıcak, hep burada durak. Ama şöyle bir konuya geri döneceğim. Biz çok duygusalız. Mesela Almanlar Dünya Kupası'nı kazanıyorlar. Biz Almanlara hazırlık maçında yenince onların Dünya Kupası kazandığı kadar seviniyoruz.
Evet doğru.
Ya belki biraz abarttım ama gerçekten öyle bir şey var yani. Biz çok duygusal yaşıyoruz her şeyi. Onlarda şöyle bir şey var. Onlar mesela sevinmesini bilmiyorlar.
Ya biz milli duyguları daha böyle derin yaşıyoruz yani.
Yani <coughs> doğru da Dünya Kupası kazanıp 3 gün sonra Almanya milli takımını eleştiriyorlar. Sevinin la biraz. Bizde ama sevinç ve üzüntü, ya futbol konusunda mesela özellikle sevinç ve üzüntü aşırı çok sürüyor yani. Yani aşırı çok sürüyor. Yani mesela bir futbol takımı kaybedince biz 24 saat sonra daha unutmuyoruz yani onu kaybettiğini. Daha hala devam ediyor yani. Orada güneş gözüme çok kötü vuracak. Arkadaşlar tüm sohbet boyunca ay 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 demişim hep. Konu tabii ki uzay. Burada yanlış şey, bir kere bir yanlış demişim. Ondan sonra hep ardından ay demişim. Arada iki tane harf var yani. Ha uzay ha ay. Umarım yanlış anlamazsınız. Yani konumuz uzay, ay değil.
Ben sana imkan verse sen çıkar mısın abi?
Çıkmam.
Valla.
Ben ayağa çıkmaya karşıyım. <laughs> Ya çıkarım. Ya çıkmam, niye çıkam ki? Yani benlik bir şey değil yani. Ay benlik değil.
Havası iyi değil.
<laughs> Ay, ya ben çıkmam yani ayağa.
Sevmiyorum ben.
Sen çıkar mıydın?
Ben çıkardım ya.
Sen çıktın galiba.
Ya daha henüz çıkmadım.
En yüksek nereye çıktın? Burası desene.
En yüksek burasıdır.
<laughs> Şuraya çıkarsan burası.
<laughs>
<laughs> He?
Vallahi en yüksek bilmiyorum hiçbir hiç yani neresi daha yüksektir diye düşünmedim.
He.
Düşününce bunu yazacağım yorumlara.
<laughs> Var, oha. Yok aya falan. Ben daha şuraya çıkamıyorum. Nereye aya çıkacağım? Gerçekten tebrik ediyorum yani. Helal olsun moruk. Ya.
Bir de ben ya şimdi bunu söylersem linç yerim, bunu söylemeyeyim.
Söyle la, bir şey olmaz. Zaten linç yiyeceksin öyle veya böyle.
İşte geri dönemeyecek falan yazıyorlar ya burada. Siz geri döneceğine inanıyor musunuz? Kesin ölecekler falan filan.
Oğlum Allah korusun ya.
Umarım öyle bir şey olmaz da.
Her şey felaket deccalları mı diyorlar?
Evet. Tellal.
Felaket tellalları mı?
Tellal galiba.
He, ya boş, bu konuyu konuşmak istemiyorum yani, Allah korusun.
İstanbul'un adayları açıklandı. En azından AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi açıkladı.
Her şeyi gördüm lan, şey güzeldi. Anket yapıyorlar işte, Murat Kurum mu İmamoğlu mu? Murat Kurum olsun falan <laughs> diyorlar yani. Onu şey, hangi icraatını gördünüz diyorlar. Ya biz daha bir şey görmedik diyorlar yani. Ama adamlar yani birçok İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'ndan da gerçekten şikayetçi. Çünkü böyle biraz tavırları falan, biraz şu kadınlar hep elleyerek konuşmaları falan gıcık oluyor insanlar.
Evet.
Sanki biraz. Ama biraz da tabii medya üzerine de oynuyor yani.
Ben
Böyle bir gerçek de var yani. Kendisinin de yaptığı hatalar var. Medya da sanki bize biraz üzerine oynuyor. Sen ne diyorsun?
bilmiyorum ya, bunu İstanbul'da yaşayanlar daha iyi bilir. Ben dün kuzenimle konuştum.
Hı.
İstanbul'da yaşıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor.
He.
Hiç memnun değiller abi. Hiç kimse memnun değilmiş yani.
Ha, neyinden memnun değilsin ki ya?
Onlar öyle diyor.
Neyi? Ne Murat Kurum gelince ne yapacak yani? İstanbul'u değişti ne yapacak?
Bilmiyorum, ben Ekrem İmamoğlu, İstanbul'da yaşasam Ekrem İmamoğlu'na oy vermezdim de Murat Kurum'a da vermezdim yani.
Kime vereceksin? Zafer Özdağ mı?
Zafer Özdağ mı geliyor?
Ümit Özdağ onun adı.
Bu Murat Kurum'un imar barışı olayları falan iyi değil tabii ki yani.
İyi bir şey miydi o? Ha.
İmar barışı iyi olabilir mi yani?
Ha değil tabii.
Kaçak yapılan bir binaya nasıl imar verirsin ki?
Yani ya bu konu tartışılır. Daha çok zaman, biraz zaman var. Bunların daha seçim çalışmalarına başlayacaklar falan filan.
Seçim gelse de biraz video çeksek ya.
He ya. Gel dönek. Şöyle, sen şu tarafa gitsene. Aha, karşı karşıya geldik. Daha ne vardı?
Bu kadar mı şimdi Ekrem İmamoğlu ile ilgili şey?
He işte onu konuşmuştum geçen bölümde biraz.
Ama buradan çok güneş vuruyor. Böyle alsam seni abi.
He. He he tamam.
Alayım mı böyle? Çok güneş vuruyor.
He.
Şimdi senin de bence bilgili olduğun bir konu var.
He.
Botoks konusu.
Benim niye bilgili olan oğlum?
Almanya'dan Erhan mı?
Almanya'dan Erhan yaptırdı botoksu.
Ciddi mi?
Almanya'dan Erhan böyle Almanya'dan Erhan yaşı aslında 62.
Ben salladım ha.
Ama 43 gibi görüyor çünkü her yeri botokslu. Yok la, Almanya'dan Erhan gerçekten her yeri botoks.
Bütün parasını oraya harcıyor.
Midesini aldırmış. Buralarına botoks, sakal yaptırmış, uzun saç ektirmiş.
Midesini de mi aldırmış?
Almanya'dan Erhan aslında Almanya'dan Erhan değil. Bu Gökhan Özen'in botoks hakkında çok konuşuluyor da. Yani kime ne lan? Yani isteyen istediğini yapabilir yani.
Yani ki doğru bence de.
Ki yapmamış.
Kim nasıl mutluysa.
Sonuçta bir açıklaması var yani. Efekt falan bayağı koymuşlar.
Ben o açıklamayı izledim de hiçbir fark yani yine aynıydı yani. Çok böyle
La yaptıysa yaptı, bize ne? El alemin botoksundan bize ne? İstediğini yaptırabilir. Allah Allah, bu niye Ajda Pekkan kadın daha 100 yaşına girecek, 25 yaşına gibi duruyor. Herkes megastar diyor. O her yeri botokslu.
Ama Ajda Pekkan'a yakışıyor. Gökhan Özen'e yakışmıyor.
Erkek de yapabilir. Yani bir kere bir yerinden memnun değilsen yaptır, ne olacak? Kime ne? Haksız mıyım?
<laughs> Doğru, doğru da.
Ya öyle yani. Kimi ne ilgilendirir ki?
Yani ama Ajda Pekkan yaptırınca oluyor da Gökhan Özen olmamış gibi ya. Böyle çok bir şişik durmuş yani.
Ya olmuş olmamış onu tartışabiliriz tabii ama
Ya estetiğin amacı zaten daha da güzelleştirmek, estetik bir görünüm değil mi yani?
bu kimi ilgilendirir ki?
Tamam.
Bilmiyorum yani. Kimseyi ilgilendirmez bence Gökhan Özen'in botoksu. Gökhan Özen'i çok koruyor demesinler de yani gerçekten kimi bağlar ki o?
Gökhan Özen'in şarkılarını hiç biliyor musun abi? Hiç bildiğin bir şarkısı var mı?
Aramazsan arama yar, aramazsan arama.
He, var. Doğru.
Var la eski şarkılar, eski poplarda var Gökhan Özen'in bildiğim. Şehit.
Pençe Kilit Operasyonunda.
İşte bazen gülüyoruz ediyoruz ama zaten yani tüm şehitlere mekanları cennet olsun yani, başka da bir şey diyemiyorum ama şöyle bir haber okudum. Şehit çadırda yaşıyormuş ya ailesi. Şehidin yani çadırda yaşıyormuş yani ailesi.
Evet.
Yani çadıra Türk bayrağı asmışlar. Yani şehit oldu diye.
Hı hı.
Haluk Levent de gitmiş şimdi annesine babasına ev yapmış. Yani bu dünyanın en üzücü bir şeyi yani konvoylarla askere gönderdiğin oğlunu cenaze arabasıyla geri almak dünyanın en kötü şeyi. Özellikle de fakir fukarayı yani kimseyi vurmasın, zengini de vurmasın ama hep de garibanı vuruyor ya. Hep de garibanı vuruyor ya.
Öyle.
Yani hiçbir bakan çocuklarını askere yollamıyorlar moruk. Hiç kimse yollamıyor. Gerçekten birçoğu oğullarını askere yollamıyor. Olan hep gariban oluyor. Hep.
Doğru.
Savaş durması lazım. Çok kötü bir şey. Çok üzücü bir şey. Yani bunun hakkında fazla da bir şey diyemiyorum açıkçası.
Söylenecek çok da bir şey yok ya.
Söylenecek çok da bir şey yok dediğim gibi.
Mekan cennet olsun. Ama üzücü.
Eğlenceli konulara aslında biraz yer veriyoruz burada ama işte şehit haberleri de olunca insan onları da konuşmadan geçemiyor diye düşünüyorum ya. Şeyi gördün mü bu İsrailli futbolcu Antalyaspor'da?
Evet.
Ha, şu hareket yaptı.
İsmini hatırlamıyorum ama.
Ya sonuçta şöyle bir şey var.
Ne yazmış koluna ya?
<coughs> 100 gün oldu.
100 gün olmuş. Savaş başlayalı mı?
100 gün oldu yani sonuçta İsrailli yani.
Hı hı.
Yani şimdi adam İsrailli. Ya benim tutumum burada çok net yani. Tabii ki Filistin tarafındayım çünkü yıllarca bir işgal var orada. Ama adam da İsrailli yani. İsrailli olunca da ama işte burada da yapıyorlar.
Ya o adama da bir şey diyemezsin ki. Yani ne diyeceksin ki yani?
Burada da Filistin'i destekleyenleri de burada kadro dışı bırakıyorlar. Almanya'da da yaptılar aynısını.
Ne?
Türkiye'de biraz gözaltına falan aldılar. Biraz abarttılar ama bir şey hani ne diyeceksin, adam İsrailli yani.
Ya abi kendi ülkesi sonuçta yani.
Kendi ülkesi yani orada mesela Hamas'ı destekleyemem ben yani. Türkiye'de o zaten yani onun gönderilmesi İsrail'de kahraman gibi karşılandı bu arada. Onun gönderilmesi kendisinin hayrına oldu diye düşünüyorum ya. Çünkü kendisi için büyük sorunlar çıkardı burada. Yani
Ama güzel bir cesaret. Türkiye'nin açık açık Filistin'i desteklerken onu yapması, o hareketi yapması.
aslında şöyle düşün.
Bence düşünmemiştir yani böyle olacağını.
Şimdi bunu gönderdik ama Türkiye'nin mesela İsrail'le ilişkileri nasıl devam ediyor yani? Öyle diyorlar yani.
Yani asıl olayı orada bir araştırmak lazım futbolcudan.
Bilmiyorum.
Tam bunu da gönder de o da bir konu galiba.
Ama işte bunlar çözüm değil yani.
Değil tabii, bunlar çözüm değil.
Ya gönderdin de ne oldu ki yani?
Aynen dediğin gibi.
O adam için bir şey değişmeyecek.
O adam için bir şey değişmeyecek. Kaç dakika oldu Sero?
16.
16 dakika olduysa bu haftaki ayaküstü bölümüne teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Rica ederim, ne demek.
Seninle alıştık. Haftaya yoksun galiba.
Haftaya yokum. Bir haftalık yine.
Ondan sonraki hafta yine gel de görüşecek, tamam mı?
Olur.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar diliyorum.